Niye diyeyim?
Atlayamayacağım bildiğim için.
<laughs>
Atlayacağım lan bekle.
Sıkıyorsa.
Sıkacak ama. Dur bekle, telefonu falan.
Dur at tutayım.
Yok yok, koyarım ben buraya.
At.
Aa, telefonumu atayım.
Bana at.
Çekil, kendim atlayacağım. Kanka videoda mı lan?
Evet.
Tamam bekle.
Dur zoomlayamadım.
Hay zoomlamadan, zoomlamadan çek lan.
<laughs> Dur bekle bir, atlayamazsın ama.
Amına koyayım. Nasıl atlayacağım ben bunu?
Ya kanka çok yüksek. Bir evin ikinci kat balkonu ola- olamaz. Birinci kat.
Birinci kat. Bekle, atlıyorum.
Birinci katın az yükseği galiba.
Atlıyorum.
Dur bir. Güneş olmayan yere kayacağım.
Hay güneşine tükürdüğüm.
Yüzüme geliyor.
Bir. Bacağım titriyor.
<laughs> Atlayamazsın.
<laughs> Atlayacağım. Bir. İki.
Kanka atlama.
Lan içime bir şey geliyor, sen oradan geliyorsun. İçimde bir şey gidiyor.
<laughs> Kırılırsa annen de gidecek bak.
Annem nereye gidecek?
Çarşıya. Neyse atla.
Bir.
Dur.
Ya dur demeyip durma.
Ya başka yere bakıyordum, atla şimdi. <laughs>
Lanet olsun ya. <laughs> Atlıyorum bir.
Nalan yalan söylüyor.
Ne yalan söylüyorum?
<laughs> Korkudan.
He, korkudan.
Dur lan dur. <laughs> Burnunu niye tutuyorsun?
Nefesim kesilmesin diye.
<laughs> Gerizekalı.
Bakma bana. <laughs>
Niye bakmayayım? Lan dur. <laughs> Kanka balıklama atlasana be.
Hümeyra! Ya oldu baktım atlıyorsun, çökelem oraya.
<laughs> E burnunu ne tutuyorsun?
Havuza atlıyor sanki amına koyayım.
Havuz? <laughs> Atlarsam delisin ya.
Deliyorum deliyorum. Allah!
Atladım. Düştüm.
Allah!
Ne yaptın ulan sen?
Çok yüksekmiş lan.
Acı var mı acı? Acıdan gülüyor. Kırılmadı. Koltuktan atladığında böyle düşmüştün en son.
Kapat lan.